Evet arkadaşlar, merhabalar yine. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Tabii ki her zamanki gibi olmazsa olmadığımız kartalımız. Bu bir kartal ama Grand Cherokee az kalır yanında. Tazmanya Murat. Araçlarımız çok zorlu parkurlardan inişler gerçekleştiriyor. Harika bir manzara eşliğinde. Yine sizler için güzel videolara devam ediyoruz. Evet, ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben sizler için bu güzel videoları çekiyorum. Bu kadar zahmete katlanıyorum. Siz değerli takipçilerimden de bu videoları paylaşıp Offroad Kulüp Türkiye, Offroad Kulüp Türkiye YouTube'dan bunu sadece abone olup beğenip paylaşıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Siz değerli takipçilerimin yorumları bizim için çok önemli. Belki sizler de bizlere katmak istediğiniz güzel şeyler olacaktır. Evet, orada yine bir arkadaşımız şov yapıyor şu anda. Grand Cherokee. Grand Cherokee drift'te arkadaşlar. Drift'te şu anda. Evet, Kartal. Vay. Abi beni ezeceğim be. Beni ezeceğim. Bu ne be? Oradan gitme Muhammed, arabayı devirin. Aman canını severim. Şöyle git, doğru gir, oradan in. Evet, Kartal. Yandan mı abi? Korkuyorum ben Muhammed. Arabayı devirirsin ya. Yavaştan bir dene bakalım. Çok eğimli bir arazi. Eğimli bir arazi. Arabayı devirmekten korkuyoruz.
Tarafa gel.
Evet, iyi, çok şükür arkadaşımız aracına zarar vermeden, devirmeden çıktı. Özgür Ustam da diyor ki Sarıyer otu. O ne abi? Tekerler nerede? Araba nerede abi? Herkes her şeyi yapar diyor Özgür Sarıyer. Hiç kimse benim yaptığımı yapamaz diyor. Yine bir farkındalık. Yine bir farkındalık yarattı. Helal olsun. L200 abi yapar.
Abi diyorum ki herkes her şeyi yapar bu olayda, offroad'da.
Aynen.
Ama hiç kimse Sarıyer Oto olaraktan benim yaptığımı yapamaz dedi.
Bunu adaşımıza bir iletelim ve bu videoyu izletelim onlara.
Bu videoyu paylaşacağım, gruptan da paylaşacağım, YouTube'da da paylaşacağım, herkes izleyecek. Abi Sarıyeri Oto için söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Herkesi bekliyoruz. Grubumuzda da mesela tek araçları da bekliyoruz. Grubumuz gırgırdır.
Herkes grubumuza arkadaşlar YouTube kanalından bizlere de ulaşabilir. Bu arada oradan yazabilir, iletişime geçebilir. Offroad Kulüp Türkiye'yi daha da ileriye taşıyacağız. Gırgırına Offroad. Herkese selamlar. Kanalımızı abone olup beğenip paylaşıyorsunuz.
Muhammed'e söyle o egzozu kapatsın. Egzozu kapatsın. Muhammed. Muhammed. Egzozu kapat kapat.
Evet, Sorento yine şovunda. Sorento o ne ya, o ne ya maşallah. Sorento yine şovunu gerçekleştiriyor arkadaşlar. Böyle çok güzel ortamımız var. Katılmak isteyen arkadaşlarımızı bekleriz. YouTube kanalımızdan bizlere ulaşabilirler. Oradan yorumlardan yazabilirler. Offroad Kulüp Türkiye. Evet.